Salih Reis'in ifşa videosuna hoş geldiniz. Salih Reis deyince aklınıza ne geliyor? Evet, tabii ki de slime, çok basit geliyor değil mi? Hadi inceleyelim. İkisinde de S harfi var. Salih kelimesinden S harfini çıkardığımız zaman geriye dört harf kalıyor. Salih Reis'in sadece bir tane burnu var. dört eksi bir. üç eder. Illuminati'nin üç köşesi var.
And his name is John C.